Üçe böleceğiz. Çok hakkaniyetli bir şekilde Sayın Valim.
Evet, dolu dolu ama.
Sayın Valim, şunu size vereyim ben.
Teşekkür ederim.
Şöyle size vereyim. Şunu da ben alayım.
Çoban azı.
Çoban azığı. İnşallah beğenirsiniz.
Oo, rengi çok güzel.
Kullandığımız ürünlerin hepsi Afyon'a ait.
Hmm.
Afyon zaten sizin de ifade ettiğiniz gibi yumurtanın başkenti.
Evet.
Dünyada önemli bir yere sahip. Bulunduğumuz yerde zaten önemli bir yer.
Evet.
Dünyanın ilk apartmanının hemen önündeyiz.
Yani çok gerçekten otantik bir alandayız, değil mi?
Evet. Domates Afyon'a ait. Kullandığımız ekmek Afyon'a ait.
Şefit.
Onun dışında evet, evet siz daha iyi biliyorsunuz.
Şefit diyoruz biz buna. Evet. Ben yufka ekmek diyordum ama buranın gelini olduğumdan beri şefit diyorum.
<laughs> e, kullandığımız kaymak var.
<laughs> Şefit ekmek.
Biz Tokatlılar kömüş kaymağı diyoruz ama siz camış, manda diyorsunuz.
Hmm. Camız, manda. Evet, evet.
Ama kömüş diyelim bugün Sayın Valim.
Kömüş, kömüşü de sizle birlikte kullanırız yani.
<laughs> Yani patates zaten Afyon'un önemli değeri.
Afyon'un en önemli ürünlerinden biri.
Hepsi içerisinde çoban azığı lezzetlidir.
Evet. Evet, harika.
E, o zaman tadalım müsaadenizle.
Elinize sağlık. Teşekkür ederim. Kaymak çok değişik bir şey vermiş, lezzet.
Afyon'un olduğu için Sayın Valim.
Evet, mutlaka. <laughs> Çayımız da kuşburnuyla farklı bir.
Hemen burada zaten Frig Vadisi'nde e, o kadar zengin ki kuşburnu var.
Evet.
Hemen şuraya baktığımız zaman menengiç var. Onlar menengiç aşılandığı zaman fıstık oluyor.
Hmm. Vay.
Tabii her şey var. Tabiat çok güzel.
Tam bir zenginliğin içerisindeyiz.
Gerçekten muhteşem bir yer. Burada olduğumuz için de biz çok mutluyuz.
Teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz. Her zaman bekleriz.
Biz geldik.